Eğitim Engel Tanımaz platformunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, platformumuzun en güncel videolarından hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve daha çok kişiye ulaşmamız için çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Platformumuz hakkında daha çok bilgi almak ve hizmetlerimize ulaşmak için egitimengeltanimaz@gmail.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Gönüllü yönetimi ve motivasyon, gönüllülerle etkili çalışma, sürdürülebilir ekipler oluşturma. Anahtar kavramlar. 1. Gönüllülük nedir? Tanım, karşılıksız toplumsal katkı. 2. Gönüllü türleri. Tanım, farklı görev ve roller. 3. Motivasyonun sürdürülmesi. Tanım, süreklilik için teşvik. 4. Eğitim programları. Tanım, yapılandırılmış gönüllü eğitimi. 5. Sürdürülebilir ekipler. Tanım, uzun süreli bağlılık. 6. İletişim becerileri. Tanım, etkili ve empatik iletişim. 7. Takdir ve teşvik. Tanım, gönüllüleri ödüllendirme. 8. Kriz durumu müdahale. Tanım, krizlere hızlı müdahale. 9. Etik kurallar. Tanım, adaletli, sorumlu davranış. 10. İzleme ve değerlendirme. Tanım, performansın ölçülmesi. 1. Gönüllülük nedir? Kavramsal çerçeve. Tanım, gönüllülük, kişilerin herhangi bir maddi karşılık beklemeden toplumsal fayda sağlamak amacıyla zaman, emek veya bilgi birikimini paylaşmalarıdır. Özel gereksinimli bireylerle yapılan çalışmalarda gönüllülük, sosyal kapsayıcılığı artırma ve toplumsal farkındalık oluşturma açısından kilit rol oynar. Örnek 1. Görme engelli bireyler için sesli kitaplar okuyan gönüllüler. Örnek 2. Otizmli çocuklarla oyun etkinlikleri düzenleyen gönüllü öğretmenler. Açıklama: Gönüllülük sadece bir yardım faaliyeti değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etmenin göstergesidir. Bu faaliyetlerde yer alan bireyler, hem kendi gelişimlerine katkı sağlar hem de hedef grubun sosyal hayata katılımını kolaylaştırır. 2. Gönüllü türleri ve rollerinin belirlenmesi. Tanım: Gönüllüler, kısa süreli, proje bazlı, uzun dönemli ya da mentörlük gibi farklı kategorilerde görev alabilir. Örnek 1. Sadece özel etkinliklerde görev alan proje gönüllüsü. Örnek 2. Bir yıl boyunca bir bireyle düzenli iletişim kurarak destek olan mentör gönüllü. Açıklama: Ekip yapısı oluşturulurken, gönüllülerin ilgi alanı, zamanı ve yetkinlikleri dikkate alınarak roller belirlenmelidir. Örneğin özel gereksinimli bireylerle çalışacak bir gönüllünün empati yeteneği yüksek ve sabırlı olması beklenir. 3. Gönüllü motivasyonunu anlamak ve sürdürmek. Tanım: Motivasyon, bireyin bir işe gönüllü olarak katılma ve süreklilik sağlama nedenlerini ifade eder. Örnek 1. Sosyal fayda sağlama isteğiyle projeye katılan bir öğrenci. Örnek 2. Özgeçmişini geliştirmek isteyen bir yeni mezun. Açıklama: Gönüllülerin motivasyon kaynakları iyi analiz edilmelidir. Özellikle özel gereksinimli bireylerle çalışmak isteyen gönüllüler, kişisel gelişim, topluma katkı sağlama ve empati geliştirme gibi içsel motivasyonlara sahiptir. Bu gönüllülere yönelik teşvik edici mesajlar ve düzenli geri bildirimlerle motivasyon sürdürülebilir. 4. Etkili gönüllü eğitim programlarının oluşturulması. Tanım: Gönüllü eğitimi, bireylerin görevlerini bilinçli şekilde yapabilmeleri için verilen yapılandırılmış öğrenme sürecidir.
Örnek 1, işitme engelli bireylerle iletişim kurmak için işaret dili eğitimi. Örnek 2, engelli bireylerle empati kurmayı hedefleyen drama atölyesi. Açıklama: her gönüllünün görev almadan önce temel eğitimden geçmesi gerekir. Bu eğitimler, engel türüne göre özelleştirilmelidir. Eğitimlerde iletişim, kriz yönetimi, gizlilik gibi konulara değinilmeli, rol canlandırmaları ile pratikleştirilmelidir. 5. Sürdürülebilir ekipler oluşturma stratejileri. Tanım: Sürdürülebilir ekipler, gönüllülerin görevlerine uzun süreli bağlı kalmalarını sağlayan sistematik yapılanmalardır. Örnek 1, düzenli buluşmalar ve geri bildirim sistemleri olan bir ekip. Örnek 2, her bireyin katkısının takdir edildiği, hiyerarşiden uzak bir gönüllü grubu. Açıklama: Ekiplerin sürdürülebilir olması için her bireyin değerli hissedilmesi gerekir. Ekip liderliği dönüşümlü yapılabilir, karar alma süreçlerine gönüllüler dahil edilebilir. Özel gereksinimli bireylerle çalışan ekiplerde duygusal yıpranmayı önlemek için destek oturumları düzenlenmelidir. 6. Etkili iletişim becerileri ve gönüllülerle ilişki yönetimi. Tanım: İletişim becerileri, aktif dinleme, empati kurma, açık ve saygılı konuşma gibi unsurları içerir. Örnek 1, gönüllüyle düzenli birebir görüşmeler yaparak gelişimini izlemek. Örnek 2, WhatsApp grupları aracılığıyla hızlı ve etkili bilgi paylaşımı sağlamak. Açıklama: İyi bir iletişim ortamı oluşturmak, gönüllülerin bağlılığını artırır, özellikle özel gereksinimli bireylerle çalışan gönüllüler için duygu paylaşımı, zorluklarla baş etme gibi konularda açık iletişim hayati önem taşır. 7. Gönüllü takdir sistemi ve teşvik modelleri. Tanım: Gönüllü teşviki, bireyin emeğinin fark edildiğini hissetmesini sağlayan manevi ya da somut destek sistemleridir. Örnek 1, başarı sertifikası verilmesi. Örnek 2, sosyal medyada gönüllülerin adlarının anılması. Açıklama: Takdir edilmeyen gönüllü, zamanla motivasyonunu kaybeder, bu nedenle her katkı görünür kılınmalıdır. Ödül sistemi sadece en iyileri değil, çaba gösteren herkesi kapsamalıdır. Bu, gönüllü havuzunun genişlemesine de katkı sağlar. 8. Kriz durumlarında gönüllü desteği ve müdahale planları. Tanım: Kriz yönetimi, gönüllülerin karşılaştığı zor durumlara hızlı ve etkili müdahaleyi kapsar. Örnek 1, engelli bireyin kriz geçirmesi durumunda gönüllünün tutumu. Örnek 2, gönüllünün duygusal tükenmişlik yaşadığı durumlarda sağlanan psikolojik destek. Açıklama: Gönüllüler yalnız bırakılmamalıdır. Olası kriz durumları önceden simülasyonlarla çalışılmalı, destek mekanizmaları oluşturulmalıdır. Bu, gönüllülerin güvende hissetmesini sağlar. 9. Gönüllülükte etik kurallar ve haklar. Tanım: Etik, gönüllülük faaliyetlerinde adaletli, saygılı ve sorumluluk sahibi davranma ilkeleridir. Örnek 1, gönüllünün, özel gereksinimli bireyin kişisel bilgilerini izinsiz paylaşmaması. Örnek 2, her gönüllüye eşit görev verilmesi. Açıklama: Etik ihlalleri hem gönüllüleri hem de hizmet alan bireyleri olumsuz etkiler. Bu nedenle proje başında etik kurallar yazılı ve sözlü şekilde aktarılmalıdır. Gönüllülerin hakları da net olarak ifade edilmeli ve korunmalıdır. 10. Gönüllü faaliyetlerinin izlenmesi ve değerlendirilmesi. Tanım: İzleme ve değerlendirme, gönüllülerin gelişimini ve katkılarını sistematik şekilde analiz etmeye yönelik süreçtir. Örnek 1, aylık gönüllü performans raporları. Örnek 2, proje sonunda gönüllülerden alınan geri bildirim anketleri. Açıklama: İyi bir değerlendirme süreci, eksiklerin görülmesini ve gönüllülerin gelişimini desteklemeyi sağlar.
Ayrıca projelerin sürdürülebilirliğini artırır, özellikle özel gereksinimli bireylerle yapılan çalışmalarda gönüllünün ne ölçüde destek sunduğu ve bu desteğin etkisi ölçülmelidir. Pratik örnek, sorular ve açıklamalar. Senaryo, bir okulda otizmli bireylerle çalışan gönüllü grubu, haftalık oyun atölyeleri düzenlemektedir. Bir gönüllü, etkinlik sırasında çocuğun beklenmedik bir şekilde ağladığını fark eder ve ne yapacağını bilemez. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi gönüllünün en uygun tepkisidir? A. Etkinliği iptal etmek. B. Çocuğu uyararak susturmaya çalışmak. C. Hemen sorumlu kişiye haber vermek ve çocuğu sakinleştirmeye çalışmak. D. Olayı göz ardı etmek. E. Diğer çocukları ortamdan uzaklaştırmak. Doğru cevap C. Açıklama, gönüllü, kontrolü elden bırakmadan profesyonel destek almalı ve empatik bir şekilde çocuğa yaklaşmalıdır. Kapsamlı özet. Gönüllü yönetimi, sadece görev dağılımı yapmak değil, bireylerin gönüllü olarak katkı sunduğu ortamların sürdürülebilir, etik, etkili ve motive edici şekilde düzenlenmesini ifade eder. Özellikle özel gereksinimli bireylerle çalışılan projelerde gönüllülük çok daha derin bir anlam taşır. Etkili iletişim, uygun eğitim, kriz yönetimi, gönüllü takdiri ve etik kurallar gibi unsurlar bir araya geldiğinde güçlü ve kalıcı gönüllü ekipleri oluşturulabilir. Bu süreçte hem gönüllüler hem de hizmet alan bireyler karşılıklı olarak gelişim gösterir, güçlenir ve toplumsal kapsayıcılık artar.